Değerli üreticilerimiz, herkese merhaba. Ben Ziraat Mühendisi Alperen Kutalmış. Sizlerle bugün Derebucak'ta marul ekim yaptığımız bir arazideyiz. Değerli çiftçimiz Uğur Bey ile birlikteyiz. Uğur Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz arazimize.
Hoş bulduk. Şu an marul ekimi yaptığımız arazideyiz. Marul dikimlerini yaptık. Yaklaşık bir e, altı gün oldu. Şu anda Uğur Bey'e toprak hazırlığından itibaren ne işlem yaptığımızı soracağız. Daha sonra sezon içerisinde e, marulun gelişimini ve yaptığımız uygulamaları sizlerle paylaşarak sonuçları hep birlikte göreceğiz. Uğur Bey, öncelikle buraya e, nasıl bir toprak işlemesi yaptık?
Ee, dediğim gibi daha öncesinde konuşmuştuk, ee, sizden istişare etmiştik. Dip patlatma e, gibi bir hazırlık yaptık bir sezon öncesinde. Sonrasında hafiften havalandırma ve keseklerin kalkması için bir düzleme. Sonra organik tabanlı dört on bir diye tabir ettiğiniz kükürt bazlı gübreyle gübrelemesini yaptık. Sonra fidelerin dikileceği delikleri belirledik ve dikime başladık.
Evet. Ee, şöyle topraklardaki organik madde oranı biraz düşük bölgede. Organik maddenin hem artması için hem de e, gübrenin içerisindeki kükürtü kullanmak için yeni nesil bir e, gübre var. Orminwork e, isimli bir gübre. Bunu kullandık.
Evet.
Dikimden sonra da e, can suyundan sonra hümik fulvik asit uygulaması yaptık.
Evet, orada da e, sizin önerdiğiniz e, yüzde olarak benim piyasada gördüklerimde bayağı yüksek bir yüzdesi vardı hümik fulvik asit olarak. Onun da yani şu an faydasını gördük gibi hissediyorum ben. E, şu an için gayet iyi gidiyor. E, bu tarlamızın hemen karşısında yirmi dekarlık bir çilek yerimiz var. Orada da sizle çalıştık. Orada da yine kaliteli ürünlerle çalıştık. Gayet güzel sonuçlar alıyoruz. Ee, burada yirmi beş dekarlık bir marul yerimiz dikimi bitti. Artık e, beraber büyüteceğiz. Ve e, tarlamızın e, diğer aşağı kısımlarında yüz dekarlık daha bir marul hedefliyoruz. Bakalım. E, şu ana kadarki dediğim gibi e, emekleriniz için teşekkür ediyorum.
Peki neden e, marul? Öncelikle bunu sorabilir miyim?
Şöyle söyleyeyim, e, biz e, ziraate sonradan gelen, e, yani ticaretten ziraate dönenlerden e, biriyiz. E, klasikleşmiş e, ürünlerle hani e, rekabetin yapamayacağın ya da kendini daha fazla ispatlayamayacağın, artık kanıksanmış buğdayla kazanabileceğimiz bir e, rakam belli. Ticaret bazlı geldiğimiz için de hem bölgeye bir yenilik olsun, hem e, marjı yüksek ürünleri deneyelim. Eğer biz burada bu ürünü tutturursak e, bizle beraber belki buradaki ova halkının e, vizyonu değişecek, gelir seviyesi değişecek. E, denenmemiş bir şey e, diye şu an korkulabiliyor ama e, bu bölgeyi görüyorsunuz. Herkesin kendine ait bostanı var ve e, bu dönemde bostanlarda marul yetişiyor. E, yetişeceğini umuyorum ben. E, yeni bir ürün katmış oluruz. Yeni bir kalem, yeni bir kazanç kapısı olmuş olur. E, Alım, verim gibi atıyorum bölgeden bir e, tüccar çıkarmış oluruz gibi kendimize ait hedeflerimiz var. Yapabildiğimiz yanımıza kar kalacaktır diye umut ediyorum.
Evet. Şöyle bölgede e, Gembos Ovası dediğimiz bir ova, sağ taraf ve sol tarafta dağın ortasında bir vadi şeklinde bir ova var. Bu ovada da hem e, güneşlenme süresi hem de e, gece gündüz arasındaki sıcaklık farkı normal yetiştiricilik yapılan yerlerde bir tık yukarı ve hem burası karasaldan Akdeniz'e geçişin olduğu bir yer. Tam geçiş iklimini yaşadığımız bir yer. Hem burada marul e, altmış günlük hemen hemen e, açık şartlarda yetişen bir bitki.
Evet.
altmış günde de iki ürün alabilirsek buralardan ne mutlu bize. Hem getirisi yüksek hem de bölge halkına dediğiniz gibi katkısı yüksek olacak.
İnşallah.
E, son olarak düşüncelerinizi alayım. E, yüz elli dekar bir marul e, planlamamızda şu anda.
Bu seneki hedefimiz o. Ee, şu ana kadar e, üçte birini tamamladık diyebilirim. Ekimi yapıldı. Ee, dediğiniz gibi hümik filvikle, organik e, gübrelerle hazırlığımızı ve ilk e, can suyundan sonraki beslemelerimizi yaptık. Şu ana kadar e, memnunuz. E, tabii ki e, herkesin gittiği klasik yerlerden buğday, arpa ya da burada olan fasulye, nohut gibi de e, bir yol izleyebilirdik ama e, gelişmemiz lazım.
Evet.
E, Avrupa'ya baktığınız zaman sizin ve bizim yaşımızdaki insanlar artık tarımda söz sahibi ama bizim ülkemizde tarımda hani e, ya mecburen yapmak zorunda kalanlar ya da eskiden atadan artık köylerde yaşayanlar yapıyormuş gibi bir e, kalıba düşmüş durumda. Bu kalıbı değiştirmek için e, bir şeyleri riskine katlanmak lazım, girmek lazım. E, inşallah da olur.
İnşallah. Zaten dediğiniz gibi yurt dışında Brezilya'dır, Ukrayna gibi ülkelerde daha çok gençlerin tarımda ön planda olduğunu ve severek yaptığın işlerin ülkemizde tam tersine gençlerin tarımdan kaçtığını görüyoruz.
Tabii ki. Yani
Ki belli de olan bir şey gıda Türkiye'nin sorunu, dünyanın sorunu gıdayken bunun daha çok yapılması gerekiyor. E, teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için.
biz teşekkür ederiz.
E, kısaca marullarımızı da hemen konuşmadan sonra gösterelim.
Tabii ki.
Boyutunu da görsün değerli üreticilerimiz.
Burada birkaç farklı çeşit e, var şu an. E, hem çeşitliliğini de görmek, hangisinin kendi içinde daha iyi olduğunu görmek için çeşitlilik de var.
Evet.
E, izleyenlerinize inşallah detaylarla gösterirsiniz. Ben teşekkür ederim geldiğiniz için. Bereketli sezonlar dilerim.
Herkese teşekkür ederiz. Bereketli bir sezon dilerim. Gel tarımda her şey e, anlık değişebiliyor ve biz bu anlık değişmelere karşı ayak uydurmaya çalışıyoruz. Hiçbir zaman standartları yoktur. E, burada da marulda anlık değişimleri ve yaptığımız dokunuşları sizlerle paylaşarak marul üreticisinde sezon sonunda elbette bu işin bir maddiyatı da var.
Tabii.
Getirisini ve götürüsünü de sizlerle paylaşarak siz üreticilerimize bir fikir olmasını e, temenni ediyoruz. Bereketli bir sezon dileriz.